Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Oh be, ne gündü ama gelen videolar karşısında hiç sakin kalamıyorum. Diğer video uzun oldu diye burada bahsetmek istediğim birkaç konser anısı var. Bugün çocukların aileleri de gelmiş konsere. Taeyeon ve Hobi'nin babaları birbirlerine selam verip yan yana oturmuşlar. Taeyeon da babasına konserde diyor ki Hobi abinin babasına selam ver. Şapşal çocuk ya. Bir de konserde yağmur yağıyordu ya. Jin diyor ki Army'ye, sizin yerinizde olsam üşütmemek için eve giderdim. Ama siz inanılmazsınız. Yağmur yağsa bile bizi izlemeye devam ettiğiniz için teşekkür ederim. Pardon yavrum, kendinizi bizim gözümüzden görseydin böyle konuştuğun için utanırdın. En tehlikeli doğa olaylarına maruz kalsaydım bile yine de orada dururdum ben. Gerçi en kötüsünü yaşadık biz de ama pes etmedik. Sen bir de bizi görseydin yavrum. Ekran o kadar bulanıktı ki sizi birbirinizden ayıramıyorduk. Yine de pes etmedik. O değil de Jungkook dedi ki abisine, şimdi Army'ler konser verseydi ve yağmur yağsaydı öylece bırakıp gidecek miydin? Jungkook abilerinin ona olan zaafını sonuna kadar kullanan bir çocuk. Nasıl olsa kimse ona kıyamıyor. Laf sokuyor özgürce. Taeyeon Bey dedi ki konuşma esnasında, açık hava konseri olduğundan soğuk almanızdan çok endişelendik biliyor musunuz? Sizi kalbimizle ısıtmak istiyoruz ki üşütmeyi unutasınız. Romantik ayıcık seni. Konserden sonra attığın fotoğraflar neydi öyle? Yakışıyor mu sana? Önce romantik sözler et, sonra kalbimize kalbimize nişan al. Army ne durumda, kimin umrunda? Namjoon mu? Onun hiç acıması yok. Konserde yaptıkları yetmemiş gibi Instagram'da devam etti işkencesine. Yetmedi, Weverse'e geldi. Haberin olsun yavrum, o koyduğum mor kalp hiç de etkini yumuşatmıyor. O alev yaktı bizi. Jimin bebeğim Twitter'dan selamladı bizi tüm güzelliğiyle. Konserdeki konuşmasında da soğuktan dolayı üşüteceksiniz diye korkuyorum deyip duran Melek, konserden hemen sonra Weverse'e gelip endişesini tekrar gösterdi. Millet, yağmur yağdıktan sonra yarım vücut banyosu yaparsanız vücudunuz ısınır. Bu nedenle iyice bir duş alın ve battaniyelerinize sarılın yazdı. Sen önce kendine bak. Çok yağmura maruz kaldın ve çok düştün. Hastalanırsan bozuşuruz. Bununla da bir gün bozuşacağız. Bıktım ya, insan her gönderisinde mi ateş eder? Vurula vurula derman kalmadı kalbimizde. Kırmızı cevap yasaklansın. Nereye şikayet ediyoruz? Bilen varsa yorumlarda beni aydınlatsın. Yeter canım. Yoongi de gitti gönderisinin altına. Hey hoba, Insta'da senin yerine kim paylaşım yapıyor? Burada neden bu kadar iyisin yazmış. Vallahi kardeşim bayağı çözmüş bu işi. Rica etsem daha az öldürücü paylaşım yapmasını söyler misin ona? Gerçi kime diyorsam Yoongi çok normal sanki. Dur sen dur, sıra sana da gelecek kötü kedi. Hobi Weverse'de bir paylaşım yaptı. Yazmış ki millet hepiniz sıcak suyla iyice yıkandınız mı? Oh Armim, çok fazla yağmur yağıyor, endişeliyim. Umarım herkes evine sağ salim dönmüştür. Uzun bir süre sonra yağmur altında ilk kez performans sergiledim. O kadar heyecanlıydım ki kimin umrunda dedim ve çok eğlendim. Ama baldırlarım Bugün gelen tüm armileri görmek içinse baldırlarım kimin umrunda? Her neyse, gerçekten mutluyum. Çünkü başka bir özel anımızı kaydediyormuşuz gibi hissettim. Sanırım bugün de gülümseyerek uyuyabilirim. Günün sonunda beni gülümsettiğiniz ve mutlu ettiğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Herkese iyi geceler. Artık Hobi diye biri yok. Midemde o benim. Yedim, bitti gitti. Bir de Jungkook var tabi. Ablasının minik tavşanı yine yaptı yapacağını. Instagram'da bunu görünce dedim Jungkook bu ne? Bu ne tatlılık çocuk. Seni elime geçirsem de o yanaklarını ısırsam keşke. Pozlara bakın. HD halini de isteyerek sizce çok mu ileri gidiyorum? Nedir bu tatlılık? Neden bu kadar tatlı bu çocuk? İnsan büyüdükçe olgunlaşır. Artık tatlı gelmez göze. Bunlar niye hiç değişmiyor? Bende mi bir sorun var yoksa size de öyle geliyor mu? Sanki 5 yaşında gibi değil mi? Gözlerinde yıldızlar saklayan güzel çocuk. Mesela bakın Jin. Güya grubun en büyüğü ama yok, o da kardeşlerinden daha beter. Bir resimde bakıyorsunuz tatlı mı tatlı, öbürüne bakıyorsunuz haşmetli bir duruş. Sonra niye Army deliriyor? Ruh hastası olduk be. En büyük örnek Yoongi. Bugün var ya, fandomun canını okudu bu çocuk. O siyah takım elbiseyle ta ses kontrollerinde başladı işkenceye. Bir havası var, en sert fırtınadan bile daha yıkıcı. Insta'ya da diss atmış. Bir şeyi sevmedi mi bunu belli etmekten asla geri durmuyor. Instagram'ın olayı kendine biraz yapmacık olmak için izin vermek yazmış. Oğlum iyi tamam güzel de Insta'ya bıçağı saplarken bizi hiç mi düşünmedin? Ne bu attığın şeyler? Telefonumun, bilgisayarımın ekranını şimdi bunlarla süsleyeceğim ve bakıp bakıp ağlayacağım. Yapma sen paylaşım falan istemez, burnumuzdan getiriyorsun yapınca. Bir yanlış çeviri vakası da burada meydana gelmiş. Alo Instagram, yeni efendilerine ayak uydur, bozma kafamızı. Bugünkü konser sloganı ise bambaşka güzel. Yazıyor ki biz birbirimizin aşkı, birbirimizin hayranıyız. Çok düşülesi bir yazı. Tabii ki Jungkook bize konserde arkadaş gibi demeseydi daha rahat düşerdim. Şimdi bir miktar kırgınım. Hep friendzone darbesi yemek zorunda mıyız biz ya? Evet canlarım, bugün de böyle bitti. Yarın pazar ve saat 12'de Azerbaycan saatiyle de 13'te son konser gününde yine bulduğumuz linklerle burada buluşalım. Şimdi haydi yorumlara gelin de çocuklardan biraz da orada dert yanalım. Sizi morluyorum.
운명을 찾아낸 둘이니까.